Tarihsel hafızasını kaybetmiş bir şimdi boş, şimdiye dönük bir ilgi ve meraktan mahrum tarihsel anlayış kör, gelecek tasavvurunu kaybetmiş bir şimdi ise istikametsizdir. İslam Düşünce Atlası bize direnç ve kimlik bahşeden hafızayı yeniden kazanmayı ve onu hikmetle buluşturmayı hedeflerken, düşünen zihinleri de bir gelecek ufkuna davet ediyor. Hatırla ve kendi hikayeni yazmaya başla.
İslam Düşünce Atlası altı ana bölümden oluşur. Ana sayfada atlasta yer alan hemen hemen her şeyi arayabilmenizi sağlayan kapsamlı bir arama motoru bulunur. Burada maddeler, madde içerikleri ve yazarlar üzerinden arama yapabilirsiniz. Ana sayfanın hemen sağında yer alan hareketli buton üzerinden araştırmacıların katkısıyla sürekli güncellenen Atlas Blog sayfasına ulaşabilirsiniz. Zaman haritası, İslam düşünce tarihindeki bilginler, sanatçılar ve filozofları, ekoller, kurumlar, mimari eserler, şehirler ve tarihi hadiselerle birlikte gösteren bir zaman tüneline sahiptir. Bu tünelde kronolojik olarak sıralanan bilginler, mimari eserler, kurumlar ve tarihi hadiseler onlara eşlik eden bir harita yardımıyla mekan bilincine de katkı sağlar. Bu mekan bilincini derinleştirecek bir şekilde harita bizi bilginlerin seyahat yolları ve İslam şehirleriyle tanıştırır. Bilginlerle ilgili yazılan telif maddeler, bilginin hayatı ve öğretisiyle ilgili ansiklopedik bilgiler sunmakta, öne çıkan eserleri tanıtmakta ve bilginle ilgili ileri okumalara yer vermektedir. Seçilmiş bilginlerle ilgili video sunumlar, sayfaya eşlik eden önemli bileşenler arasında yer alır. Kullanıcı, zaman tünelinde yer alan arama motoru üzerinden tünelde yer alan herhangi bir maddeye ulaşabilir. Kitaplar haritası, İslam düşünce tarihini metin gelenekleri üzerinden tanıtmayı amaçlayan bir yapıya sahip olup, üç ana bileşenden oluşur. Kitaplar ağında kelam, fıkıh, felsefe, matematik bilimler, mantık ve tasavvuf alanları, bu alanlara ait klasik metinler ve bu metinler üzerinden oluşmuş şerh, haşiye gelenekleri üzerinden tanıtılır. Kitaplar Tüneli, İslam dünyasındaki bilimsel literatürün gelişimini bir zaman tüneli üzerinden takip etmeyi ve kurucu klasikleri daha yakından tanımayı sağlar. Kitaplar haritası ise bir kitabın coğrafya üzerindeki yayılımını ve etki alanını, o kitap üzerinde yazılan şerh ve haşiyelerin mekansal dağılımı üzerinden takip edebilmeyi sağlar. Kullanıcı her üç bileşende de istediği bilim dalı ve kitap üzerinden arama yapabilir.
Kişiler haritası, felsefe, kelam ve tasavvuf gibi temel ekoller etrafında hoca, talebe ve etkilenme, etkilenme değişkenlerine göre oluşturulmuş bir etkileşim ağı sunar. Bu etkileşim ağı, üç ana bileşen üzerinden takip edilebilir. Zaman tüneli, bilginler arası etkileşimi zamansal akışı dikkate alarak sunarken, kişiler ağı, bilginleri etki alanlarının genişliğine ve bu genişliğe nispetle önem derecesine göre sunar. Kişiler haritası ise bir bilginin daha çok hangi coğrafya üzerinde etkili olduğunu ve etkileşim ağının coğrafi sınırlarını gözlemleyebilmeyi sağlar. Kullanıcı, her üç bileşende de istediği bilim dalı ve bilgin üzerinden arama yapabilir. Dönemler ve Bilimler Bölümü. İslam düşünce tarihine ilişkin yeni bir dönemlendirme teklifini temellendirecek şekilde dönem yazıları ve bilimsel disiplinlerin bu dönemler boyunca geçirdikleri süreklilik ve dönüşümleri tartışan alan yazılarını içermektedir. Atlas'ın omurgasını teşkil eden bu bölümde okuyucu her bir disiplinin tarih içindeki gelişimini başlangıcından bugüne gelinceye değin takip edebilme imkanı bulacaktır. Atlas Galeri'de dört temel bileşen yer alıyor. Haritalar bölümünde kullanıcı, İslam düşüncesini doğup geliştiği coğrafya üzerinden anlama imkanı bulacak, düşüncenin mekanlarına doğru yolculuğa çıkacak, dönemlerin grafiksel hülasalarını takip ederek tüm unsurlarıyla her dönemi görsel bir şekilde takip edebilecektir. Videolar bölümü, okumak yetmez, aynı zamanda dinlemek ve görmek gerekir diyenler için İslam düşüncesinin kurucu isimlerini önde gelen araştırmacıların anlatımıyla izleme imkanı sunuyor. Bilgi kartları, İslam düşüncesinin önde gelen isimlerine dair temel bilgileri tek bir alanda etkili ve akılda kalıcı bir sunumla takdim etmeyi amaçlıyor. Nihayet kronoloji bölümü ise İslam tarihinin gelişimini başlangıcından bugüne gelinceye değin önemli hadiseler üzerinden takip edebilme imkanı sağlıyor. İslam Düşünce Atlası. Parçaları yeniden birleştir ve küreyi keşfet.